Merhaba, Box Medya Emre ben. Bugün size kuruluş amaçlarımızdan, internet reklamcılığı sektöründen ve nelere dikkat ederek dijital pazarlama ajansı seçmeniz gerektiğinden bahsedeceğim. Bundan 4 sene önce eski Google çalışanları olarak 3 temel sorun üzerine bu işletmeyi hayata geçirdik. Peki nedir bu 3 temel sorun? İlki profesyonellik, ikincisi şeffaflık, üçüncüsü boş vaatler. Bunları tek tek ele alacak olursak, profesyonellik konusu, daha önce hiç reklam metni yazmamış pazarlamacılarla, daha önce hiç reklam hesabı kurulumu yapmamış ajans başkanlarıyla ya da 360 derece ajans adı altında çalışan geleneksel medya ajansı ya da matbaalarla çalışan işletmeler genelde problem yaşıyor. Bu konuyla alakalı reklamları kimin kurgulayacağı ve yöneteceğini bilmeniz oldukça önemli. İkinci konu olan şeffaflığa geçecek olursak, buradaki en büyük problem sahte paneller. Gerçek reklam panelleri ads.google.com ve businessfacebook.com URL'li panellerdir. Reklamları buradan göremiyorsanız büyük ihtimalle kandırılıyorsunuz. Peki burada süreç nasıl ilerliyor? ads.google.com ve businessfacebook.com panellerinde harcanan 1500-2000 lira gibi rakamlar size ara paneller vasıtasıyla 5-6 bin lira şeklinde gösteriliyor. Şu anda çok fazla dijital pazarlama ajansı ve dijital pazarlama uzmanı görmenizin sebeplerinden biri de aslında bu. Stajyer ajansa girer, bu rant ortamını gözlemler, kendisi dışarıdan 4-5 müşteri alarak çok yüksek paralar kazanılacağını düşünür ve kendi işletmesini ya da kendi kişisel dijital pazarlama uzmanı ajansını açar. Ama genelde bu tarz durumlar çok uzun soluklu olmuyor. Şu an gerçekten profesyonel ve şeffaf çalışan ajanslarda olduğu gibi bu modellerde çalışan ajanslar da bulunmakta. İkinci bir problem yüzdeyle çalışan ajanslar. Şurada mantık hatası var. Şimdi 10.000 lira reklam bütçeniz olduğunu düşünün ve %10 komisyonla çalışıyoruz. Normalde 5-6 bin liraya harika sonuçlar alabilecekken boşu boşuna 10 bin lira harcatmak zorunda kalabiliyor ajanslar size. Neden? Çünkü yüzdeyle çalışıyor. Yani burada profesyonelliğin önemi kalmıyor. 10 bin lirayı harca, nasıl harcarsan harca. Hatta 15 bin lira öner çünkü biz oradan komisyon alıyoruz. Her zaman yükseltelim mantığı. Bu da çok doğru bir mantık değil. Üçüncü problem olan boş vaatlere gelecek olursak, ben de reklamlar görüyorum. İşte füze resimleri, yıldızlara ulaşalım. İşte 3 ayda %44 nokta bilmem kaç ciro artışı. Kime göre, neye göre, hangi sektöre göre, hangi zamanda? Şimdi bunlar çok fazla gerçeği yansıtmıyor. Peki biz ne yapıyoruz? Biz bu durumla alakalı sizinle ilgili kurulabilecek en profesyonel reklam hesabının kurulacağı sözünü veriyoruz. Peki neyi farklı yapıyoruz? Reklamlar 3 iş günü içerisinde sektör araştırmaları, anahtar kelime analizleri, rakip analizleri, daha önce bizim uygulamış olduğumuz ve güzel sonuçlar aldığımız kampanya modelleri harmanlanarak kurgulanıyor.
Şu an referans reklamlar bölümünden yapmış olduğumuz çalışmaları kontrol edebilirsiniz. Bunlar dışında aktifteki reklam hesabınızın performansından memnun değilseniz, sorularınız varsa ya da yeni bir reklam hesabı kurdurmak istiyorsanız bize telefon yoluyla ulaşabilirsiniz. Bunlar dışında internet reklamcılığı sektörüyle alakalı sorularınız varsa yine mail yoluyla ya da telefon yoluyla uzmanlarımıza danışabilirsiniz.